T V sekiz Türkiye'nin Doktorları programında şimdiki konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Mustafa Gündoğdu. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi sizinle, ben de dermatoloğum biliyorsunuz. Şimdi sizinle dermatolojide çok önemli bir konu olan, hatta çok basitmiş gibi görünen ama bizim çok zorlandığımız bir konuyu konuşacağız. O zaman onun için ben de memnun oldum. Ee, leke, leke nedir? Ile başlayalım.
Aslında hani burada tanımlamayı doğru yapmak çok önemli. E, klinik pratikte e, deride gelişen her şey leke olarak adlandırılıyor ama bizim e, dermatolojide e, primer hastalığımız, leke olarak tanımladığımız hastalığımız, melazma olarak bahsettiğimiz hastalık aslında. E, melazma derinin e, üst tabakaları, orta tabakaları ve derin tabakalarında pigment birikimiyle giden bir dermatolojik hastalık. E, dermatolojide aslında leke olarak adlandırılan, e, solar lentigo olarak adlandırdığımız, yaşlılık lekeler olarak da geçen lekelerden oldukça farklı. Hem tedavisi daha zor hem de e, tedavi sonrası tekrarlama ihtimali diğer lekelere göre biraz daha fazla. Onun için aslında melazma klasik anlamda leke e, özel bir konu ve özel olarak da tedavi edilmesi gereken bir konu.
Ee, peki leke tedavisinde tedavi seçenekleri nelerdir? En çok hangi tedavileri kullanıyoruz?
Aslında leke de e, temel anlamda dört basamaktan e, dört basamakta planlayabiliriz. E, birinci basamakta aslında topikal tedaviler, yani krem tedavileri, hastanın e, kendi evinde e, kullanmasını istediğimiz tedaviler.
Hı hı.
İkinci basamakta ise e, deri içerisine e, lekelerin açılması için mezoterapi şeklinde uygulanan e, leke serumları. E, üçüncü tedavide aslında kimyasal peelingler. E, dördüncü basamakta da lazer tedavileri, leke tedavisinin e, önemli basamaklarını oluşturuyor. Burada tedaviler aslında tek başına kullanılabileceği gibi kombinasyon şeklinde de kullanılabilir. Aslında dermatolojide tüm dermatologların kombinasyon şeklinde tedavi seçeneklerini seçmeleri daha çok alışık olduğumuz bir durum. Bu kombine tedavilerin de aslında vazgeçilmez parçası lazerler. E, tabii ki bunu topikal tedavilerle e, ya da mezoterapilerle kombin şeklinde uyguluyoruz ama lazerlerin yeri e, tedavide oldukça önemli.
Leke tedavisinde çok sayıda tedavi seçeneği var. Altın standart sizce nedir?
Aslında leke tedavisinde e, altın standart bir tedaviden daha önemli olarak düşündüğüm şey e, korunmak. Yani e, lekelerin artışını engellemek ya da oluşumunu engellemek için etkili bir güneş kremi kullanmak. E, bundan sonrasında eğer bir tedavi seçeneğini e, bahsedecek olursak lazerlerin topikal tedavilerle kombinasyonunun daha etkili olduğunu düşünüyoruz.
Evet, biz dermatologlar e, hakikaten lekeyle çok uğraşıyoruz. E, çok basit bir şeymiş gibi görünüyor değil mi leke? Yani hatta e, bir hasta e, ve hastaların büyük bir kısmı e, bu kadar e, şeye e, çözüm buluyor tıpta. Benim şu lekelerime mi çözüm bulamıyor diye çok e, şey yapıyorlar, öykünüyorlar. Çok haklılar. E, basit bir konu gibi görünüyor ama tedavisi zor. Tedavi edilse bile tekrarı var bunun. Onun için hakikaten doktoru çok zorlayan bir durum. E, lekelerde siz hangi lazerleri kullanıyorsunuz?
Aslında e, leke tedavisiyle ilgili yapılan bilimsel çalışmalarda etkinliği kanıtlanmış e, e, birçok çeşit lazer sistemleri mevcut. Ama burada önemli olan hani lazer sistemlerinin, leke çünkü özel bir konu. Burada e, uygulanan tedavi sonrasında koyulaşma ihtimali de e, olabiliyor. Onun için uygulanan dalga boyu, uygulanan lazer sistemleri deriye minimum hasar vererek sağlam deriye lekeli e, bölgedeki lekelerin parçalanmasını sağlayıp atılımını sağlamalı. Yani burada etkinlikle birlikte güvenli olması da önemli. E, Piko lazerler ve B B L e, bu konuda öne çıkan lazerlerden e, hem leki, lekenin açılmasını hızlandırıp hem de sağlam deriyi koruduğu için özellikle e, son e, zamanlarda bilimsel çalışmalarda da üzerine oldukça fazla durulan e, sistemlerden e, Piko lazer ve B B L.
Piko lazerler ve e, B B L lazerler leke konusunda güvenli midir?
Şimdi e, az önce de söylediğim gibi e, leke tedavisindeki e, aslında en önemli basamaklardan biri e, sağlam deri olabildiğince az hasar vermek. Piko lazer ve B B lazerde e, deriye en hasar, az hasar vererek lekelerin parçalanmasını, deriden atılmasını e, ve yeniden oluşumunu engellemesini sağlayan sistemler. Onun için e, kullanılan diğer tedavilere e, kıyaslandığında, lazer sistemlerine göre kıyaslandığında evet güvenlidir diyebiliriz. Ama kullanılan tüm lazer sistemlerinde bir yan etki gelişebilir mi? Gelişebilir. Bunlar piko lazerde ve B B lazerde olabildiğince minimal seviyede.
Burada doktorun rolü de çok önemli değil mi? E, hastalar çok bilinçli olmalı ve e, burada doktorun seçtiği dozlar, seçtiği lazer değil mi?
Aslında şöyle,
Çok hasta e, işlemlerden sonra lekeleri artmış şekilde de gelebiliyor. Yani daha koyulaştım diyor. Yani burada çok önemli.
aslında burada şöyle bir durum oluyor. Hani e, aslında psikolojik bir baskı oluyor. Hem doktorun üzerinde, hem dermatologun üzerinde, hem de hastanın üzerinde. Hastalar bir an önce lekelerin açılmasını istiyor. E, bu doktor üzerinde bir baskı oluşturuyor. Yani uyguladığım tedavi bir an önce işe yaramalı mantığıyla hareket ettiğinde e, sistemler ne kadar güvenli olsa da daha yüksek dozlarda e, ve e, daha e, Önerilmeyen dozlarda çalışıldığında açılmadan ziyade koyulaşma olarak da geri gelebiliyor. Aslında sosyal medyada yansıtılan e, öncesi ve sonrası fotoğraflar burada yanıltıcı oluyor. Yani bir işte güzellik merkezi ya da başka bir e, hekim ya da hekim dışı kişi tarafından uygulanan bir tedavi, işte öncesi iki hafta sonrası arasında lekelerin tamamen kaybolduğu ve e, tertemiz bir cilt olarak yansıtılıyor. E, hastalar da hep böyle olacağını düşünüyor ama gerçek anlamda melazmada böyle bir şey yok.
Leke hastaların hele bilhassa sabır göstermesi gerekiyor.
Yani kesinlikle sabır göstermesi gerekiyor. O paylaşılan fotoğrafların çoğunda yüksek dozlarda, yüksek konsantrasyonlarda kimyasal peeling kullanılıyor. Kimyasal peeling dermatolojide aslında sevilen bir tedavi ama yüksek konsantrasyonlarda cildi parlattığı gibi bir ay sonrasında daha koyu olarak geri, geri gelme ihtimali de bulunuyor. Bunun için leke tedavisini e, sosyal medyadan e, ya da hekim dışı kişiler tarafından değil de bir dermatolog tarafından hastayla birlikte konuşarak hangi lazeri, hangi bölgede hangi lazeri, hangi leke tipinde hangi lazeri kullanacağına karar vermek daha doğru olacaktır.
Artı işlemden sonra güneş korumanın ne kadar önemli olduğu, değil mi?
O da ayrı bir şey.
Topikal tedaviler, yani doktorun yazacağı reçetede biraz önce siz söylediğiniz e, tedaviyle birlikte çok anlamlı ve çok önemli.
Evet. Şöyle, e, o kesinlikle yani güneşten korunma, yap, korunmayacaksa, güneş kremi kullanmayacaksa aslında hastalara baştan söylemek gerekiyor. Siz etkili başlamayalım.
Tedaviye başlamayalım.
Kesinlikle çok doğru bir şey bu. Aslında e, çoğu dermatolog e, kendi kliniğinde ya da polikliniğinde e, güneş kremi gerçekten doğru düzgün bir güneş kremi sürülüyor mu diye hep test ediyordur, soruyordur hastalarınıza, hastalarına. Güneş kremi sürüyor musunuz? Ne sıklıkla sürüyorsunuz? Bir de gerçekten etkili bir güneş kremini sürmek için mavi ışık altında bakıldığında e, çoğu hastanın e, doğru düzgün e, güneş kremi süremediğini ya da güneş kremi sürdüğünü gözlemliyoruz. Onun için etkili, güvenli, etkinliği kanıtlanmış güneş kremi kullanıp lekelerin artışını engellemek aslında önemli bir basamak.
Evet, e, bir de elli faktör güneş koruyucu demek e, sizi elli, yüzde elli derecede koruyor demektir. Bir güneş koruyucu yüzde yüz bizi korumaz, değil mi? Hastalar bunu da yanlış anlıyorlar ama ben güneş koruyucu da sürdüm diyorlar. Ama güneş koruyucu sürerek e, ta, ya, e, yaz tatillerinde e, sere serpe çok güneşin dik geldiği saatlerde yatarsanız elli faktör güneş koruyucu sürmüş olsanız dahi o sizi yüzde elli derecesinde koruyacaktır. O yüzden güneşle ilişkimizi çok iyi ayarlamak lazım. Hastayla da bunu çok iyi konuşmak lazım, değil mi?
Kesinlikle. Orada aslında leke, özellikle leke hastalarında özellikle vurguladığımız konulardan biri bu. Sadece güneş kremi kullanmak yetmez. Fiziki olarak da şapkayla ya da işte e, güneşin yoğun olduğu e, saatlerde dışarı çıkmayarak e, tedavinizi destekleyin şeklinde de e, önerilerde bulunuyoruz.
Evet. E, Pico ve B B L yani lazerin e, yan etkileri var mıdır? Çok güvenli midir bu lazerler, yoksa E, yan etkileri var mıdır?
Şöyle, leke tedavisinde yüzde yüz e, hiçbir yan etki göstermeyecek bir lazer sistemi aslında tanımlanmamış. Tüm uygulanacak lazerlerden sonra yan etki gelişebilir. Kızarıklık olabilir, lekede artış olabilir ama Pico ve B B L'de bu olabildiğince minimaldir. E, B B L'de zaten e, başlığın kendini otomatikman soğutması cildi bir koruma sağla, sağlamakta. Bu yan etkileri azaltmakta aslında. E, Pico'da ise e, verilen enerji olabildiğince hedefe odaklandığı için sağlam deride ısınmayı minimuma indirmekte ve yan etkiyi de minimum düzeyde tutmakta. Onun için F D A onaylı olan, kalibrasyonları düzgün olan, e, güvenli, test edilmiş, denenmiş e, lazerler kullanıldığında Pico lazer ya da B B lazer e, yan etkiler minimal diyebiliriz.
Çok teşekkürler Doktor Mustafa Bey, e, verdiğiniz değerli bilgiler için. Bir daha bekliyoruz inşallah. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
T V sekiz Türkiye'nin Doktorları programı yeni konuğu ve konuklarıyla devam ediyor.